Niye donuyor birader? Ne zaman Sagopa düeti işte şu an yapım aşamasında gibi altyapı seçmeye çalışıyoruz Yunus abiyle. Bakalım o da çıkacak. Çok sürpriz bir iş çıkacak arkadaşlar. Onun haberini ben bir süre sonra vereceğim size. Şu anda daha o da fikir aşamasında. Ne var başka? Ne sorabilirim? Şimdi açmışken her şeyi şey yapmak istiyorum. Cevaplamak istiyorum.
Bostancı ve Volkswagen konserlerinden bahset istersen.
Heh, 22 Aralık'ta Bostancı, ha, onu da cevaplayayım. 22 Aralık'ta Bostancı konseri var. Biletler bitti. Son biletler arkadaşlar, fiyatları çok tepki gösterdiniz. Şimdi Volkswagen 15 Nisan'da Volkswagen konserimiz var. Onda biletleri ucuzdan açtık. İlk başta almazsanız maalesef etap gittikçe daha pahalılaşıyor maalesef. Kapitalizm. O yüzden şimdiden biletleri alın derim. Gelen arkadaşlara da, katılacak arkadaşlara şimdiden çok teşekkür ediyorum arkadaşlar desteğiniz için. Çok fena bir konser olacak yani. Sigara içmeye korkuyorum amına koyayım yayında. <laughs> Değişmene rağmen akustik söyleyeceğim. Şimdi kaydını alacağız birazdan değişmene rağmen akustiğin. Hako ile şarkıdan kesit dinletsek mi ya? Nerede? Ya sen şu şeyden dinletelim. Benim hani içine doğdum bu orası var ya, bir de Hakan'ın nakaratını dinletelim. O kadar dinletelim. Abi <laughs> sigara içmeye korkuyorum.
Şarkı.
Yeni şarkı ne zaman diyor. Ya biraz utanman olsun kardeşim. Yeni yeni albüm çıkardık ya. Onu dinleyin biraz. <clears throat> İbo ne bileyim oğlum. İki kere yayın kapandı. Tam açıklama yapıyorum kardeşim. Yayın yarıda kesildi ya. Şimdi size blok şarkısından bir küçük kesit dinleteceğim. Çok küçük ama.
Açılıyor.
TikTok gibi oldu harbiden, hani öyle içiyorlar ya TikTok'ta. Kenardan. Bakalım Altın Kelebek'e katılmayacağım tabii ki. <laughs> Altın Kelebek alan arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun. Arkadaşlar. Oradan değil.
Yani.
Bak şu an her şey yayına gidiyor, biliyorsun değil mi?
Yok.
Bekle, ben sana nereden olacağını söyleyeceğim. Bakalım senin bakayım. Laftan baktınız bana. Heh tamam, buradan itibaren. Şimdi geriden gel, buradan itibaren edeceksin. Tamam, açıyorum arkadaşlar. Ver sesi ver.
İçine doğdum bu kapkara düzenin, içime doğdu yalanların güzelim. Kadehi doldur bu gece keyfim varken, dost olamadım sizde siz bu kadar kasarken. Kurmadım hiçbir şey gerçek kafamda, buldum yanık bir ev geçmiş masamda. Yolu bitirdim sandım başa dönmüşüm, doğduğumu sandım günlerde ben ölmüşüm. Tek başıma geldim buralara dibi, tek başıma yaşadım bulamadım seni. Göğüsledim her şeyi dönemedim geri, yaşatırım seni dün gibi. Tek başıma geldim buralara dibi, tek başıma yaşadım bulamadım seni. Göğüsledim her şeyi dönemedim geri, yaşatırım seni dün gibi. Alışıyorum artık sonunda ama keşke hiç gitmeseydin. Bebeğim kokun hala burnumda, keşke bunu hiç bilmeseydim. Seni gördüğüm o sokak var ya, o sokaktan hiç geçmeseydim. Ah, keşke seni hiç sevmeseydim.
Arkadaşlar daha kayıtları alamadık. O bir pilot kayıt aldık yani. Ama çok güzel şarkılar gelecek yani Hakan'la beraber. Bombacı Fatih'e selamlar arkadaşlar. <laughs> Bilal Hancı bilimsel olarak 50 hafta Spotify'da <laughs> kadar bu şarkı. Var mı başka dinleyecek bir şey de yok ki başka dinletebileceğimiz.
Evet.
Hadi arkadaşlar bir şeyler daha sorun da bir süre sonra kapatacağım artık yayını.
Albanese, Mokro, Afrik, Coco, Hashish, Transport im Vito, Uhr, Uhr, alles was du
Hollanda'da konser var yakında. Amsterdam'da mıydı konser?
Amsterdam.
Amsterdam'da çok yakında konserimiz var.
Eine Frechheit, wie wir dein Block auf den Kopf stellen im
24 Ocak.
24 Ocak'ta Amsterdam'dayız.
Zeit ist Geld, ich muss schnell sein. Neue Watch, Patek, ça va bien.
Walla, neiner on my back, nenn mich Puto que pasa, du bist nicht wie ich, weil dir deine Ehre nicht wichtig ist.
Bakayım mı? Öyle mi? Al şunu elini ekleteyim seni şeye. Sayfaya.
Hey, hey, tamam, so wie McGregor, 10K im Bar in der Messenger. Schau, das Paket geht von A nach B. Mit 10 Euro Samsung von 2010. Hermes, Boutique, steig aus dem SUV, Jacke.
24 Ocak mı lan? 21 Ocak demişiz. 24 Ocak'mış.
24 Ocak.
24, 24.
Evet, menajerim yazdı arkadaşlar. 24 Ocak'taymış.
24 22.
Almanya konseri de gelir. Şimdi Avrupa turnesini hafiften böyle toplamaya, yazmaya başlıyoruz. Şu Türkiye'deki konserler biraz şey olsun. Global bir feat gelecek arkadaşlar ama o sürpriz. 22 Aralık ertelenmedi arkadaşlar. 22 Aralık'ta görüşüyoruz. Fener Marşı ne zaman? Fener Marşı arkadaşlar işte. Fener Marşı'nı şimdi mi çıkarayım yani? Fener Marşı daha işte Nisan'a doğru, hani ligin sonuna doğru olur ki daha iyi olur.
Bize kızım. Bize daha açık. Dayı çarpma uzatabilir.
<laughs> Ya Fener şampiyon olur mu bakalım ya. Puan farkı 3'e düştü. Belli olmaz bu işler arkadaşlar. Bu Lacazette yeni çıkmış amına koyayım Almanya'da ha.
Evet.
Şu an ama domine ediyor ha.
Gayet iyi diyor galiba.
Ali Nes kaç baksana be.
2,5 milyon şu an.
Ama sen top 50'ye bak.
Bu şarkısı değil de başka bir şarkısı 4 numarada.
Ya işte geçen ay sanırım bayağı bir domine ediyordu listeyi.
Ha.
Bu ama var ya Azlak tarzı yapıyor biraz. Frankfurt tarzı.
Fragen, ich kann nur sagen, jeder kommt Lucky ein Blau. Vier Tage auf Shem, lag ich mal Streit meinen eigenen Cousin. Mir flüstert in einem M, niemand kann die verbieten, dich Lucky zu nennen. Sie fühlen sich wie Bonnie und Clyde, doch ich sie die beiden wie Barbie und Ken. Steige mit Cem und Cheyenne vom RS6
Ya, canlı yayını kapatasım gelmiyor şimdi. <laughs> Arada açıyorum ya.
Ich bin ein Geschäftsmann. So viele Drogen genommen, das Leben fühlt sich für uns nicht mehr echt an. Vielleicht mein Schwester mit Glück, doch lernst du mich kennen, siehst du nur Pech an. Alles läuft besser, doch mir geht's schlechter. Ein Film wie in den Straßen.
Adana konseri var mı ya?
Läuft mein Song. Rap war tot, dann ist
Efecan gel bir el salla. Öyle mi? El mi var?
Geldim yok, geldim yok.
Senin elin olduğu belli değil oğlum.
Hayır. <laughs> Selamlar.
Efecan biraz mutsuz. Kendisi Ultra Aslan'dan olduğu için Fenerbahçe 3 puan kaldığı için lider arasındaki fark biraz sıkıntılarda.
Evet.
Hab am Nacken die Cops.
Arkadaşlar bu arada Fener marşını Efecan yapmayı kabul etmiyor altyapıyı. Kendisi Ultra Aslan'dan olduğu için ondan dolayı
Aha şimdi.
Deniz Kamboz'a yaptı. <laughs>
Deniz Kan da koyu Trabzonlu ama bak.
Fark etmez dostum.
Aa.
Umsonst, Lacazette ist aus dem Nix um die Ecke gekommen. Chill im Salon, neben Salam und Shalom. Ein Film wie in den Straßen der Bronx, in der Club läuft mein Song. Rap war tot, dann ist Lucky
Şu Luciano'yu aç ya, o şarkı beni aldı moruk.
Fena.
Efecan sana evini basarız falan yazıyorlar lan.
Bana linç gelecek zaten belli belli.
<laughs> Aynen.
Stream dein Face in a minute. Kenne kein Limit. 10K Ace of Space in a minute. Stack meine Millions, bitte nicht sag no cap, bin am winning. Wenn ich ankomm, Habib, siehst du meine Rolls Royce Trucks in der City. Chill, wenn die Clique vorfährt, then we chin your face in a minute. Habe viel Geld on site, viel Geld heißt Macht, denn ich mach Big Steps in a minute. Multikulti Million, verballer viel Cash für die Jets über Himmel.
Ya sormayın dostlar, Ebo yorumcu oldu ya. <laughs> Ebo futbol yorumcusu olmaya karar verdi.
Dann runterkommt, put some respect on my name.
Yakında kanal açacak futbol yorum kanalı. Ben de yorumcu olacağım orada. Bilal Hancı da olacak Trabzonlu. Bir tane Beşiktaşlı arıyoruz arkadaşlar.
Deine Saison, vom Teufel gebissen, da wo ich herkomm. Damals war Essen auf Boden, Schlafen auf Boden, Blut auf mein Boden. Doch heute für dich ne Ikone, mit harter Arbeit den Elend entkommen. In meinem Freundeskreis sind viele straight aus dem Dschungel.
Nasıl güzel ama bak sample.
Uns fit werden größer, die Coins auf mein Handy sind andere Summen.
My boy is A Jewelers. I just landed back in London. Your piece just arrived. Bro, you're gonna fucking lose your mind when you see this shit. It's a wrap.
Hadi birkaç soru sorun, kapatıyorum artık. İnsanlar bekliyor iş yapalım diye geldik buraya, stüdyoyu meşgul ediyoruz ya.
Face in a minute.
Denizkan geldi. Denizkan, Fener Marşı'nı sen yapıyorsun kanka. Oylama yaptık daha demin. Sen çıktın.
Bitte nicht sag no cap, bin am winning. Wenn ich ankomm, Habib, siehst du meine Rolls Royce Trucks in der City.
Chill, wenn die Klick vorfährt, then we ching your face in a minute. Habe viel Geld on site, viel Geld heißt Macht, denn ich mach Big
Ya zaten en son ben başkan olacağım ya Fenerbahçe'ye.
Verballer viel Cash für die Jets über den Himmel.
Bir o işe kalmadı, girmediğimiz kaldı zaten anasını satayım.
In mir drinne.
27 yaşındayım kardeşim. Yani 28 olacağım bir ay sonra. Fatih abi görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Kendimi TikTok yayıncısı gibi hissediyorum amına koyayım. <laughs> Fatih abi teşekkürler aslan için. Arkadaşlar biraz tıraşsızım, kusura bakmayın ya. Neyse. Mahsun seni atarım milletin önüne bak kardeşim. Bak burada <laughs> senin üzerine algı yaratırım bak.
Weil ich das selbst nicht will, ich halt dich fest. Doch wo bist du? Du lässt mich los, so wie jeder es tut. Ich habe gedacht, meine Lösung bist du, doch war's das nicht. Yeah. Sag, wo bist du hin, my baby? Wo bist du hin, my baby? Sag, wo bist du hin, my baby?